Herkese selamlar. Python eğitim setimizin 70. dersiyle birlikteyiz. Birçok arkadaş artık function'lar konusu ne zaman gelecek diye soruyordu. Nihayet o derse ulaştık. Şimdi function nedir ve niçin kullanılır? Biz ilk önce bunun mantığını anlamaya çalışacağız sizlerle. Şimdi bizim için hazır function'larımız vardı, değil mi? Mesela print. Bakın, bize hazır bir function sunmuşlar. Bizim için yazmışlar. Demişler ki ekrana bir çıktı vereceğiniz zaman gelip bununla, diyelim ki mesela burada 20 satır kod varsa arka planda çalışan, siz buna gerek duymayın. İkide bir 20 satır her çıktığı için 20 satır yazmayın. Biz bunu tek bir satıra dönüştürdük. Print adındaki bir function'da topladık ve siz bu function'dan kullanabilirsiniz. Mesela ekrana bir şeyler yazdıralım. Bakın, bizim için oluşturulmuş bu hazır function'ı kullanarak ekrana bir çıktı yazabiliyorum. Yani bunu benim için bunlar oluşturmuş ama içerisinde gerçekten emek verilmiş kodlar var dostlar. Şimdi peki ne yapıyoruz? Diyoruz ki madem çıktı alacağız demişler. Mesela çıktı almak için şöyle 20 satır koda ihtiyacınız olduğunu düşünün arka planında. Demişler ki ya bu 20 satır kod aynı amaca hizmet ediyor. Ne? Çıktı almak için. O halde biz bunu bir kümeleyelim ve bunu function'da bir toplayalım. Yani aslında biz function'ları niçin kullanıyoruz? Aynı amaca hizmet eden kodları kümelemek için. Yani bir yerde toplamak için. Ne yapıyoruz? Diyoruz ki mesela A işini yapan şöyle kodlarım olsun. B işini de şurası yapıyor. O zaman bu kodları da şurada toplayayım. Yani aslında ben hep her biri için bir kümeleme yapıyorum. Diyorum ki ya kardeşim, işte ne bileyim, diyelim ki toplama işlemini yapacağım. Toplama işlemini şuradaki kodlar yapıyor madem. Şurada kümeleyeyim. Çarpma işlemini şurası yapıyor. Şurada kodları kümeleyeyim. Ya da bölme işlemini şurası yapıyor. Bunları kümeleyeyim. Ya da ne bileyim mesela mod alma olabilir. Ya da daha komplike işlemler olabilir. Onu da şurada yapacağım diyorum. Bakın, kodları bir küme altında, bir çatı altında topluyorum aslında. Aynı işlemi yapan, bir amacı hizmet eden kodları bir yerde toplamam gerekiyor. Bunun için de function'ları oluşturmuşlar. Bakın, gördüğünüz gibi diyelim ki bu ilk yararıydı bakın. Aynı işlemi, aynı amaca hizmet eden kodları bir yerde, bir çatı altında toplamak. İkinci amacı nedir function'ın? Bize yararı, mantığı nedir? Niçin kullanıyoruz? İkincisi de şudur. Tekrarlı kod yazımını bitirmek. Mesela bakın, ben şurada bu print'i basit düzeyde anlatıyorum. Siz illaki print diye düşünmeyin. Mesela diyelim ki şurada onlarca satır işleminiz var. Onlarca satırı tekrar tekrar çağırmanız lazım. Örnek veriyorum, bir formülünüz var. İşte bir toplama işlemi yapılacak. Ne bileyim şöyle A ve B diyeyim. Sonra çarpma yapılacak. C ile çarpılacak. Sonra D'ye bölünecek gibi bir formüllü bir işleminiz olsun. Sürekli gelip burada bunu alt alta yazmanız lazım. Çünkü buna ne kadar ihtiyacınız olursa olsun tekrar tekrar geleceksiniz. Bu işlemi tekrar tekrar yapacaksınız. Bakın, ben burada size şöyle bir örnek gösteriyorum. En basit düzeyde dostlar.
Bunu böyle düşünmeyin. Gerçek bir projede yüzlerce satır farklı işleminiz olacak ve siz bunu tek bir çatı altında birleştirmek isteyeceksiniz. Çünkü tekrar tekrar yazmak istemiyorsunuz. Bu formülden örnek verdim. Şimdi siz bu formülü tekrar tekrar gelip yazacak mısınız şöyle? Diyelim ki sizin programınızda tam tamına 100 farklı yerde sizin bu formülü uygulamaya ihtiyacınız var. Gelip tek tek 100 kere yazacak mısınız? Yazmayacaksınız. Tek bir kez function'da oluşturacaksınız. Ondan sonra function'dan çağıracaksınız. Bakın ben diyorum ki şu printli işlemlerimi 3 kez, 4 kez, belki 1000 kez çağıracağım. Böyle altta bir kez daha yapayım bakın. 1000 kez şöyle çağıracağım. Şimdi kontrol edin. Bakın altta 1000 kez bunları çağıracağımı düşünün. Yani illaki bunu print için düşünmeyin. Ben en basit düzeyde size anlatıyorum. Bu karmaşık işlemler olacak normal gerçek bir projenizde. O zaman function bana diyor ki senin tekrarlı kod yazman gerçekten bilgisayar için doğru bir şey değil. Yazılım dünyasında ne kadar az kod o kadar iyi bir yazılım, o kadar iyi bir performans. Peki diyorum, ne yapabilirim Python? Bana diyor ki bir function yazabilirsin. Evet, Türkçe'ye bunu fonksiyon diye çeviriyorlar ama siz bence bu terimleri İngilizce öğrenin dostlar. Türkçe öğrenmemeye çalışın. Peki function yalnızca çağrıldığında çalışan bir kod bloğudur diyebilir miyiz? Evet. Çünkü bakın ben print'i çağırmadığım sürece çalışmaz, değil mi? O halde ben diyorum ki bakın 1, 2, 3, 4 kez bunu çağırmak yerine bunu bir function'da tanımlasaydım. Hemen bir function tanımlıyorum ve function'lar def anahtar sözcüğüyle tanımlanır Python dünyasında. Ve hemen bana diyor ki bir isim ver. Mesela isim vereyim. Şöyle Türkçe bir şey yazabilirdim. Çıktı diyebilirdim mesela. Hemen parantez açıp kapıyorum ve iki nokta bırakıyorum. Geliyorum. Artık şurada gördüğünüz şu print'i tek bir kez yazmam yeterli. Bakın içerisine giriyorum. Şuradaki girintiyi kullanarak bunun buradaki tüm kodların şuradaki function'a ait olduğunu belirtiyorum. Elbette ki ben Türkçe kullanmayacağım. Sadece size göstermek istedim. Ben İngilizce isim vereceğim. Sadece size Türkçe isim de verebileceğinizi göstermek istedim. Yani bu bir kod değil. İstediğiniz ismi verin. Def ama koddur. Def'i kullanmak zorundasınız. Şuradaki parantezi açıp kapamak zorundasınız. Şuradaki iki noktayı bırakmak zorundasınız ve içerisine yazacağınız kodların bu function'a aitse şuradaki girintileri hepsini bırakmak zorundasınız. Peki madem öyle ben artık ne yapabilirim? Ben function'ımı çağırdığımda şöyle function'ımın ismini kullanacağım ve şöyle köşeli parantezleri bırakacağım. Çünkü ben aynı şeyi bakın print'te de yapıyorum. Bakın ne yapıyorum? Print'i yazıyorum. Şöyle köşeli parantezlerimi kullanıyorum ve çağırmış oluyorum. Bakın aynı şekilde function'ımı çağırmış olacağım. Elbette ki burada artık programımda 100 kez de kullansam sadece bakın tek bir satır ile ben 1, 2, 3, 4, 5 satırlık işi yapmış oldum. Bakın kod tekrarından kurtulmuş oldum. Gözlemleyin istiyorsanız bakın. Bakın bir kez, İki kez, üç kez ve dört kez. Gerçekten burada dört tane çağırdığım function'a karşılık dört kez bunların hepsini yazdım. Ha, gerçek bir projede print yazmayacaksınız elbette böyle. Çok karmaşık işlemler olacak. Belki 100 satır kodunuz olacak. O 100 satır kodu sadece bir kez function'ı çağırarak elde etmiş olacaksınız. Avantajı neydi? Bir, bakın kod tekrarını önlüyorsunuz. Çünkü sizin diyelim ki yazılımınızda 100 kez bu kodların tamamına ihtiyacınız var. Ama siz ne yaptınız? Sadece tek satırda 100 kez çağırdınız. Aksi halde burada 100 satır kod olduğunu düşünün. 100 kere 100 kaç satır olacağını hayal edin. Bu ilk avantajıydı. İkinci avantajı neydi dedik? Dedik ki bakın aynı amacı hizmet eden kodları bir küme altında toplamak. Böylelikle programa böl parçala yönet yapabiliyorum. Yani programa daha iyi hakim olabiliyorum. Diyorum ki şurada toplama, çarpma vesairenin olduğu bir formülüm olsun. Bu formülüm şuradaki function'da saklı. Hem gidip hızlıca bulabilirim. Formülde bir değişiklik olursa orada gidip sadece değiştirirsem buradaki 1000 tane bile function'ı çağırsam bininde de aynı anda değişiklik olacak. Şöyle düşünün. Bakın ben geldim dedim ki ya kardeşim benim formülüm değişti. Bakın değiştirdim. Now'dı now 2 yaptım. Bakın 1000 kez yazılımda kullanmış olsam bile bininde de hızlı bir şekilde bu değişikliği sağlamış olacağım. Bakın now 2, now 2, now 2 ve now 2. Gördünüz mü? Yani benim yazılıma hükmedebilmemi sağlıyor. Geliyorum diyorum ki ya kardeşim formülüm değişti. Eğer ben function yazmamış olsaydım ne olacaktı? Şu olacaktı. Mesela diyelim ki sistem benim yazılımımda 100 kez kullandım ya bu komutları. Gidip 100'ünde de değiştirmeye çalışacaktım. Ya da 1000 tane ya kullandığımı düşünün. 1000'inde de gidip değiştirmemi sağlayacaktım. Ama function bana neyi sağlıyor? Bakın bir kere burada değiştirdim. Function'ı çağırdığım her yerde otomatik ben değiştirmiş oldum. Böylelikle böl parçala yönet ve yazılımıma hükmedebildim. Aynı zamanda aynı işi yapan komutları tek bir çatı altında toplayarak derli toplu bir yazılım yapmış oldum. Evet, bu function'ı niye kullandığımızın cevabıydı. Mantığını anlamış olduğunuzu düşünüyorum. Şimdi bir function'ı çağırmak için function adının ardından parantez kullanın. Function'lar çağrılmadan çalışmazlar. Gözlemleyelim bakın hiç çağırmadım function'ımı. Function'ım burada duruyor. Bakalım çalışacak mı? Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok değil mi? Neden? Çünkü iddiamızın arkasındayız. Diyoruz ki function'ı çağırmazsanız, yani gelip şu şekilde ismini verip parantezleri açıp kapamazsanız asla ve asla çalışmayacaktır. Zaten function'ın güzelliği de oradan geliyor. Çünkü ben diyorum ki benim şu an buna ihtiyacım yok. İhtiyacım olduğunda çalıştıracağım diyorum. Elbette diyor. Gördüğünüz gibi function'ım çalıştı. Ben onu çağırmadığım sürece çalışmayacaktır. Function'lara bazı bilgiler göndermek isteyebiliriz. Bunlara argüman denir dostlar. Mesela bakın biz print, yani bizim için hazır oluşturulmuş burada bir function var ya. Bakın dikkat edin. Biz burada bir veri gönderiyoruz. Bakın ne diyoruz? My first function. Benim ilk function'ım. Now artık I can write the function. Bir function yazabilirim diye bir şey yazmışız burada bakın. Tamam mı? Ne yaptım? Aslında biz buna argüman diyoruz. Function'ın içerisine gönderdiğimiz her değere argüman diyoruz. Bakın şimdi şöyle yapalım.
My name adında bir function verdiğimi düşünün. Argümanımı şöyle buradan çekeceğim. Bakın, bu parametre deniliyor buna. Hemen şöyle göstereyim size. Şimdi dostlar, bakın, function'ımın içerisine parametre gönderebiliriz. Bunlar birer variable olarak düşünün. Bakın, ismi parametre. Çünkü function'ımın içerisinden alıyorum ve print ile ekrana gönderdiğim şu değer neyse o artı Uyar diyecek. Böyle bir yazılım yap. Diyorum ki şöyle my name'imi çağırayım. Çünkü isim olarak function'ımın ismini vermek zorundayım. Ve geliyorum, burada bir argüman göndereceğim. Şuna argüman deniliyor dostlar. Bakın, Fehmi bir argüman. Çünkü function'ıma gönderdiğim değerlere argüman deniliyor. İngilizler böyle diyor. Diyor ki burası argüman. Peki buradaki onu çekeceğim yer, değeri alacağım yerine şuradaki fname adında bir parametre verdim. Bunun da ismi parametre. Şuradaki parametre, şuradaki argüman. Fakat argümanla parametreyi o kadar da ayırmıyorum. Ben her ikisine de parametre diyorum. Yani buradaki function'ıma gönderdiğim değere de parametre diyorum. Buradan aldığıma da parametre diyorum. Ama gerçekte ikisini ayırt ediyorlar. Şöyle ince bir çizgi var. Diyor ki senin gönderdiğin değere argüman denir. Şuradan o gönderdiğin değeri almaya da parametre deniliyor. Şurada parametre olarak alıyoruz. Güzel. Şimdi Mario'yu bilenleriniz bilir. Bunu ben her zaman şöyle boru olarak açıklayabilirim function'ı. Bakın, şuradan Fehmi'yi gönderdim. Buradan geldi. Artık şöyle bir boru olarak düşünün. Şöyle geldi. Şurada bir işlem oldu. İşlemle ekrana bir şeyler yazmak. Şuradan da ben Fehmi'yi alacağım. Bakın, Fehmi'yi buradan gönderdim. Nereden alacağım? Şu parametre sayesinde alacağım. Şöyle alacağım onu. Geleceğim, işleyeceğim. Mesela diyecek ki Fehmi, şuradaki print işlemi ne yazacak? Aslında Fehmi Uyar yazacak ve çıktı olarak bana tekrardan göndermiş olacak. Bunu bir boru şeklinde düşünün. Bakın, Mario şu borudan iniyordu, şu borudan çıkıyordu. Yani işlem yapılıyor, tekrardan borudan bir çıktı veriliyor. Aslında olay şu. Bakın, Fehmi Uyar yazdı. Nasıl Fehmi Uyar yazdı? Şöyle yazdı. Ben dedim ki Fehmi argümanını gönder function'a. Hemen şöyle düşün. Fehmi'yi gönderdi. Ve sonra şuradan parametre olarak fname dedim. İstediğiniz ismi verin. Buraya Türkçe de yazabilirsiniz. Bu kod değildir dostlar. Şuradan Fehmi'yi aldım. Fehmi'yi şu parametre sayesinde aldım. Dedim ki şuradan alacağız ve print ile bir işlem yapacağım. Diyeceğim ki Fehmi'yi yaz, sonra Uyar var orada, Uyar'ı da yaz. Böyle bir print ver ekrana diyorum. Gördüğünüz gibi tamamen olay basit. Şuradan veri gönderiyorum. Şuradan veri alıyorum. Aslında print içinde aynı şeyi söyleyebiliriz. Bakın, print'e ne yazıyoruz mesela? Bakın, şöyle bir şey yazdığımı düşünün. Bakın, argüman gönderdim. Print benim için oluşturulmuş hazır bir function'dı. Python bana diyor ki ben senin için oluşturdum çıktı almak için. Al bu function'ı kullan ve function'a bir argüman gönder. O senin için o argümanı yazdırsın diyor. Gördünüz mü? Bakın, aynı mantık. Demek ki function olarak bana Python şöyle bir şey oluşturmuş. Hemen göstereyim size. Biz şu an görmüyoruz. Arka planda function şunu çalıştırıyor aslında. Şurada kodlar var.
Bakın, şuradan alıyoruz veriyi. Mesela şuradaki bakın argüman olan Fehmi Uyar'ı alıyor. Şuradaki parametreden onu alıyor. Şuradaki kodlarla işliyor ve çıktı olarak ekrana yazmamızı sağlıyor. Bakın, bu onların yaptığı hazır olan, bu da bizim yaptığımız my name. Aslında hiçbir fark yok. Her ikisi de function. Tamam mı? Olay bu şekilde aslında. Böylelikle function'ların mantığını anlamanızı sağladı. Bakın, avantaj nereden geliyor? İşte şöyle bir işlem yapacağım. Her birine soyadını ikide bir yazmak istemiyorum. O halde böyle bir function yazdım ve kodumu kısalttım. Şu şekilde. Bakın, ad soyad, ad soyad, ad soyad. Benim için şu adları gönderiyorum function'a, işliyor. Şu print ile bana istediğim çıktıyı veriyor. Fehmi Uyar, Nazlı Uyar, Murat Uyar vesaire gibi salladığım isimlerden soyadlarımı birleştirerek oluşturmuş oluyorum. Gördüğünüz gibi aslında gerçekten faydalı. Peki parametre ve argüman terimleri aynı şey için kullanılabilir diyebilir miyiz? Ben diyebilirim. Ben diyorum da zaten. Mesela bakın, bunlar argüman. 3 tane argüman gönderdim. Şuradaki de fname parametresinden alıp kullandım. Benim için parametre ile function çok da farklı bir şey değil. Ben her ikisine de parametre diyorum. Ancak size de gerçek durumu da söylemem gerekir. Bu değerlere argüman, şunlara da parametre deniliyor. Yani aslında parametre için şunu diyebiliriz dostlar. Bakın, function tanımında parantez içinde listelenen variable'lardır diyebiliriz. Bakın, fname. Burada function içerisinde listelenen variable'a parametre diyoruz. Bir argüman ise function çağrıldığında ona gönderilen değerdir. Şöyle. İkisinin farkını şöyle açıklamış olayım size. Varsayılan olarak bir function doğru sayıda argümanla çağrılmalıdır dostlar. Yani function'ınız iki argüman bekliyorsa function'ı iki argümanla çağırmanız gerekir. Ne eksik ne fazla. Mesela full name diye bir isim vereyim ben. Yani bir insanın ismini ve soy ismini çekecek şekilde alalım. Bakın, burada first name. Aslında ben şöyle düşündüm. İsim verirken rastgele vermiyorum dostlar. Bakın, first name'in aslında açılımı bu. Şu da last name'in açılımı. Neyse, böyle de yazabiliriz. Sıkıntı yok. Ben kişinin adını ve soyadını alıp birleştireceğim. Şimdi dikkatli izleyin. Bakın, iki adet argüman gönderiyorum. Argümanları gönderirken comma yani virgül işaretini unutmuyorsunuz dostlar. Burada kaç tane gönderirseniz. Diyelim ki 10 tane gönderdiniz, 20 tane gönderdiniz. Her birinin arasına şöyle virgülleri bıraka bıraka argümanları göndereceksiniz. Şurada da aynı sayıda diyelim ki bakın 2 adet var. Yukarıda da 2 adet olmak zorunda. Ne eksik ne fazla. 2 adet parametre variable'ım var. Ve o parametreleri alıp şurada birleştirerek kişinin adını ve soyadını ekrana yazdırmasını sağlayacağım. Bakın, sağladık. Gerçekten başarılı bir şekilde çalıştı. Yani burada siz iki tane parametre beklerken şuradan bir tane parametre gönderirseniz ne olur? Ne olacağını bir görelim. Gördüğünüz gibi hatayı alacaksınız.
Bu da sizin için önemli bir detay olarak kalacak. Function'a kaç tane argüman geçireceğimizi bilmiyorsak, yani şu an dinamik bir şey yapıyoruz ve kaç tane şöyle argüman göndereceğimizi bilmiyoruz. Yani yazılım buna dinamik olarak karar verecekse eğer, parametre adından önce asterisk ifadesini bırakmalıyız. Bu gerçekten çok önemli dostlar. Şöyle düşünün. Şurada bir tane parametre ismi vereyim. Madem argümanları alıyoruz, args diyebiliriz dostlar. Çünkü buradan kaç tane değer geleceğini bilmiyorum. Bilmediğim zaman şuradaki asterisk, yani şu yıldız işaretini bırakmak zorundasınız parametrenin önüne. Bu çok önemli dostlar. Gerçekten yazılımda en çok işinize yarayacak işlemlerden biri de bu olacaktır. Çünkü siz dinamik olarak bazen gönderdiğiniz için belki bazen bir tane, belki bazen iki tane veri göndereceksiniz. Bakın şöyle. Belki bazen üç tane göndereceksiniz. Şu şekilde. Bakın belirsiz. Şurada bir tane gönderdiniz. Şurada iki tane gönderdiniz. Şurada üç tane. Belki yine bir başka yerde 7 tane. Belki başka yerde tekrar 2 tane. Değil mi? Burada belirsizlik var. Yani kaç tane argüman göndereceğinize yazılım o an yaptığınız yazılım karar veriyor. Çünkü dinamik bir şey yapıyorsunuz. Ki buna ihtiyacınız olacak gerçekten. O zaman bunu kullanacaksınız. Mesela diyelim ki my real name is şu diye ekrana bir şeyler yazalım. Bakın dostlar, 0. indeks, 1. indeks, 2. indeks. Yani yazılım dünyasında 0. indeksle başlanıyor. Ben diyorum ki bakın 3 adet argüman gönderdim. Kaç adet göndereceğim kesinlikle belirsiz. Belki burada 3. olacaktı, 4. olacaktı, fark etmez. İsterseniz yapalım. Bir tane daha yapayım. Şu şekilde. Ben diyorum ki bakın bu 0. argüman, 1. argüman, 2. argüman, 3. argüman. Ben diyorum ki ikinci, bakın buradaki hepsini çek. Benim gerçek ismimi bulurken şöyle ikincisini al. Bakın ikinci indeks numaralı argümanı al parametre olarak. Onu ekrana yazdır diyeceğim. Hemen bakalım. Bakın my real name is Fehmi. Benim gerçek adım Fehmi. Neden Fehmi? Çünkü ben ona hangi argümanı alması gerektiğini söyledim. Bakın hepsini aldık. Hangisini alması gerektiğini söyledim. Dedim ki ikinci indekslisini al. İkinci indekslisini almasaydım. Mesela birinci indekslisi neydi? Yunus. Hemen bakın. Evet. My real name is Yunus. Güzel. Sıfırıncısını alsaydık ne olacaktı? My real name is Murat diyecekti. Bakın my real name is Murat. Güzel. Demek ki ben burada argümanların hepsini toplu olarak çekebiliyormuşum. Nasıl? Şuradaki asterisk ifadesiyle dostlar. Yani ben illaki burada 4 tane varsa şuraya 4 tane parametre geçirmek zorunda değilim. Bunu göstermek istiyorum size. O zaman eğer bunların dinamik olarak değişecekse ve siz hepsini alıp artık belli bir tanesini, artık hangisi hep aynı olanını çekip kullanacaksanız bu size gerçekten yardımcı olacak çok çok güzel bir işlemdir dostlar. Bunu hafife almayın. Buradaki argüman sayımız her zaman aynı olmayabiliyor. Yani değişkenlik gösteriyor. Mesela değişkenlik göstersin.
Her üçündeki argüman sayısı farklı farklı olmasına rağmen bu beni ilgilendirmiyor. Ben hep aynısını istiyorum. Böylelikle yazılımda yapacağım bazı spesifik işlemler için gerçekten çok büyük bir yardımı olacak bunun. Bu ders düşündüğümden daha fazla uzadı dostlar. Daha fazla anlatmak istiyordum ama bu derslik bu kadar yeter olsun. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.